Merhaba Fikriyat takipçileri, onuncu dersimiz ile karşınızdayım. Bu dersimizde istediğiniz herhangi bir rengi nasıl değiştirebilirsiniz bunu göstereceğim. Bu işlem için birkaç farklı görsel seçtim. Çünkü birden fazla yöntem göstermek istiyorum sizlere. Hiç zaman kaybetmeden başlayalım isterseniz. İlk yöntemimiz Hue Saturation ile renk değişimi olacak. Bunun için şöyle bir kazak görseli seçtim. Şimdi bu kazağın rengini değiştireceğiz. Layer paneline dikkat edin. Onun en alt kısmında bulunan Hue Saturation filtremizi seçeceğim. Evet, karşımıza böyle bir pencere çıktı. Bu pencereden en üstteki imlece tıklayıp sağa ve sola doğru hareket ettirirseniz farklı renkler elde etmiş olursunuz. Hemen deneyelim. Bakın bu Hue kısmını sağa ve sola doğru hareket ettirdiğinizde farklı renkler elde etmiş olacaksınız. Sola doğru hareket ettirdiğimiz zaman farklı renkler, sağa doğru hareket ettirdiğimiz zaman farklı renkler elde etmiş oluyoruz. Bakın şöyle sarı tonları. Bu renk de bu sene çok moda. Tüm mağazalarda bu rengi görmeye başladım. Ama biz daha, e, bir önceki görselimiz maviydi çünkü kazağın rengi. Daha maviye yakın bir ton seçersek eğer görselimizin rötuş yapmış olduğu daha az fark edilecektir. Bu yüzden bu şekilde mesela yeşil tonları, e, mavinin üzerine çok fazla yemeyebilir. Bu yüzden ben şu şekilde mesela mor tonunu seçmek istiyorum. Hem maviye daha yakın, hem, e, daha az, e, rötuş işlemi yaptığım belli edecek, hem daha doğal duracak. Evet, bu şekilde mor tonunu seçtim. E, saturation bölümündense, e, morun tonunu koyultabilir ya da açık hale getirebilirim. Deneyelim. Bakın bu şekilde moru daha böyle koyu hale getirebilir ya da istersem daha da açık bir hale getirebilirim. E, bence şöyle çok abartısı da kötü duruyor. E, çok aşağısı da kötü duruyor. Daha ortalama bir şey seçersek güzel gözükecektir diye düşünüyorum. Evet, bence bu şekilde gayet iyi gözüküyor. Şimdi bu görselimizde, e, bazı hatalar var. Bunları da düzeltmek istiyorum. Şimdi bakın, verdiğimiz filtreyi layer bölümünden şurada bir göz işareti var. Bunu kapatırsak eğer bir önceki görselimizi görmüş oluruz. Açarsak da, e, şu an hali hazırda değişiklik yapmış olduğumuz görseli görmüş oluruz. Şimdi bakın burada bir ahşap bölüm var. Biz kazağın rengini değiştirirken bu ahşap bölümün de rengini değiştirdik. Peki bunu nasıl düzelteceğiz? Şimdi buradaki mask işaretine tıklayıp fırçamızı seçiyoruz. Silme işlemi yapacağız. Silme işlemi yapmak için de, e, burasının beyaz, üstünün de siyah olması gerekiyor. Bunu unutmayın. Şimdi mouse'umla bu şekilde sağa doğru ilerletirsem mouse'umu silme işlemini gerçekleştirmiş oluyorum. Bakın Command Z yapayım. Biraz da yakınlaştırılmış halinde göstereyim size. Bu şekilde.
E, ahşap görünümü tekrar geri elde etmiş olduk. Biraz uzaklaşalım şimdi. Aynı orijinali gibi durdu. Şimdi bir önceki görselimize tekrar bakalım. Maviydi. Kazağımızı mora çevirdik. Kimse kesinlikle renk değişikliği yaptığınızı anlamayacak. Şimdi ikinci yöntemimize geçelim istiyorum. İkinci yöntemimizde ise buradaki koltuğun rengini değiştireceğim. Bakın arka planın değil, çiçeğin değil. Sadece buradaki koltuğun rengini değiştirmek istiyorum. Bu sefer Hue Saturation'dan farklı bir yöntem uygulayacağım ki farklı farklı yöntemleri de görmüş olun istiyorum. Şimdi hemen koltuğumu seçeceğim. Hızlı seçim aracıyla koltuğumu seçeceğim ki arka plandaki ya da işte farklı yerlerdeki objelerin rengi de değişmesin. Hızlı seçim aracıyla e, seçim yapmayı da bir önceki videomda göstermiştim. Önceki videolarımızda izleyerek öğrenebilirsiniz. Hızlı seçim aracımı seçiyorum. Kısa yolu W. Şimdi sadece koltuğumu burada seçmek istiyorum. Bu şekilde hızlı bir şekilde koltuğumu seçtim. Şimdi koltuğumu arka plandan ayırmak için maskeleme yöntemi yapmak istiyorum. Layer bölümümün en altında bulunan mask işaretine basıyorum. Ve bakın arka plandan koltuğumu ayırmış oldum. Şimdi arka planımı da geri gelmesini istiyorum. Bunun için ne yapacağım? Klavyeden alt tuşuna basarak görselimden bir tane daha kopyalayacağım ve mask işaretini sileceğim. E şimdi böylelikle arka planımın e, layer'ı ayrı olmuş oldu. Biraz önce seçimini yaptığım koltuğunda layer'ı ayrı olmuş oldu. Şimdi yine layer bölümümün en altında bulunan yere geliyorum ve Solid Color diyorum. Solid Color'a tıkladım ve buradan bir renk seçeceğim. Şu şekilde yeşil tonları olabilir. Tamam dedim. Şimdi sayfam bu renkle kaplandı. Ben bunu koltuğuma e, gömmek istiyorum. Bunun için hangi işlemi uygulayacağım? Klavyeden alt tuşuna basıyorum. İki layer'ımın arasında bakın bir imleç çıktı. Aşağı doğru ok işareti. Bu işarete tıklarsam eğer bu renk benim koltuğumun üzerine geçmiş olacak. Deneyelim. Bakın rengi koltuğuma geçirmiş oldum bu şekilde. Klavyeden alt tuşuna bastım ve iki layer'ın ortasında çıkan imleci gördüğüm zaman mouse'umla tıklıyorum ve bu işlemi gerçekleştirmiş oluyoruz. Şimdi layer bölümümün üstünde bulunan bazı paneller var. Bunları da tıklayarak rengi koltuğa yedirme işlemi yapacağım. Bakın görmüş olduğunuz üzere birçok yedirme yöntemi bulunuyor. Ama ben şu an color olanı seçeceğim. Çünkü ben bunun ben bu koltuğun rengini değiştirmek istiyorum. Bakın diğer yöntemlerde zaten bizim Bu işlem için çok fazla uygun değil ama tabii ki de bu yöntemleri de kullanabilirsiniz. Şu an Color'ı seçiyorum. E, bence renk atmosferle uymadığını düşünüyorum. Yine bir önceki görselde de bahsettiğim gibi turuncuya yakın bir ton seçersek eğer daha doğal duracaktır. Hemen gelelim. Şöyle atmosfere uygun şuradan bir renk seçmek istiyorum. Şöyle sütlü kahve tonlarında bir renk seçtim. E, bence renk değiştirdiğimiz hiç belli olmadı böylelikle. E, daha doğal tonlar seçerseniz rötuş işlemi yaptığınız daha az belli olacaktır. Buradaki püf nokta bu. Rengi değiştirdiğinizde kimsenin anlamaması gerekiyor. Yani minimuma indirmeniz gerekiyor riskleri. E, bu yöntemimiz de bu şekilde. Hemen üçüncü yöntemime geçmek istiyorum. Üçüncü yöntemim ise Camera Raw Filter ile renk değiştirmek. Şimdi bu arabanın rengini değiştireceğiz ve sonuca inanamayacaksınız gerçekten. O kadar güzel renk değişimi yapıyor ki gerçekten hiçbir şekilde oynanmamış gibi hissediyorsunuz. Şimdi Filter'dan Camera Raw Filter seçeneğine tıklıyorum. Karşıma böyle bir panel açılıyor. Burada da şöyle yuvarlak bir işaret var. Masking, M tuşu, kısa yolu M tuşu. Buna tıklıyorum. Bakın burada bazı seçenekler var, karşıma çıkıyor. Diyor ki ben e, maskeleme yapacağım ama hangi yöntemle maskeleme yapayım? İşte objeni mi seçeyim, gökyüzünü mü seçeyim yoksa arka planı mı seçeyim diye soruyor. Ben şu an arabanın rengini değiştireceğim için objemi seçmek istediğimi söylüyorum ona. Objemi seç diyorum. Bakın gerçekten inanamayacaksınız. Yapay zeka böyle bir şey. Otomatik olarak arabamı seçti ve gerçekten kusursuz seçti. Şimdi biraz daha aşağı doğru iniyorum. Burada yine Hue ve Saturation e, yöntemlerini uygulayacağız. Yine sağa doğru hareket ettirirsem ve sola doğru hareket ettirirsem renk değişimini elde etmiş oluyorum. E, yine Saturation bölümüne gelirsem eğer bu rengin parlaklığını arttırabilir ya da düşürebilirim. Mesela parlaklığı artıyor ya da bu şekilde düşüyor. Biraz daha düşük tutarsak eğer daha doğal bir görünüm elde edebiliriz ama bence mor olmadı. Şimdi Türkiye'deki araba modellerinde bulunan renkleri seçersek daha gerçekçi duracaktır diye düşünüyorum. O yüzden mesela şöyle mavi tonlarında olabilir. Ya da ben şöyle bir yine kahve tonları seçmek <laughs> istiyorum. Kahve tonlarını da çok severim bu arada.
E, bence daha doğal duruyor ve atmosfere, o yapraklara, ağaçlara falan çok güzel uyduğunu düşünüyorum ve baktığım zaman gerçekten o arabanın içinde o yolda gitmek istiyorum şu anda. Evet, ok tuşuna basarsam işlemi sonlandırmış oluyorum. Evet, işlemim bu şekilde bitti. Şimdi bir önceki haline bakalım. Bakın arabamız buradan buraya geldi. <laughs> Bence bizim yaptığımız çok çok daha güzel oldu diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Evet, bugünlük de dersimizin sonuna geldik. Bizi takip etmeyi ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Eğer bir sonraki derslerde işlememizi istediğiniz bir konu varsa bize yine yorumlardan ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.